Beyza? Ne oldu söyle. Ne müjdesiymiş bu?
Kızın öyle bir hamle yaptı ki.
Ya hepimiz şehit olacaktık ya da İsmail'in kanına kan alacaktık.
O hançer denen pislik asla bunun karşısında duramayacak.
Aldık. Şimdi güven.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Cihan Hançer'in düştüğü bu durumdan dolayı Beyza'nın Hançer'den uzak kalması için elinden geleni yapacak, Beyza hayatının en büyük kararının eşiğine gelecek, Cihan Beyza'dan gerçek anlamda boşanmak istemesi, Beyza'yı yine Hançer'e karşı öfkelendirecek, öte yandan Hançer ise Melih ve Sinem kavuşabilsin diye gitme kararı alacak, Gülsüm Sinem'i yen istediği gibi kullansın diye Beyza'ya gerçekleri söyleyecek ve yine Beyza'ya bu şekilde yakınlaşmak isteyecek, öte yandan Engin Sıla'ya yakınlık gösterdikçe Sıla'nın ondan kaçması Engin'i oldukça etkileyecek, Engin Sıla'nın hareketlerini yanlış anlayacak, Sıla ise Beyza'nın foyasını ortaya çıkarmak için Füsun'la bir anlaşma yapacak, Füsun hayatının planını yapıp bu durumdan kurtulmak isteyecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.